Bezelyelerde düzgün tohum alleli e, buruşuk tohum alleline baskındır. Aşağıda düzgün tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelyenin çaprazlanması sonucunda elde edilen bezelyenin fenotipleri verilmiş. Buna göre diyor e, ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. E, oluşan bezelye tohumları melezdir demiş. Bakalım şimdi. E, burada buruşuk tohumlu bezelye biz ne yapabiliriz? Direkt burayı e, küçük d küçük d şeklinde yazabiliriz. Bunu zaten e, bellidir. Şimdi eğer e, burası melez olsaydı arkadaşlar e, burada ne olurdu? Buruşuk tohumlu bezelye oluşması gerekirdi. O yüzden e, burası nedir? E, homozigot baskın şeklindedir. Evet, buradaki bezelyelerin e, fenotiplerinin genotipleri nasıl olur? E, büyük D, küçük D. Hepsi melez olacaktır. Büyük D, küçük D. Hepsi melez olur. Oluşan bezelyenin toplamının hepsi melezdir diyor. Doğrudur. Oluşan bezelyeleri kendi aralarında çaprazlandığında heterozigot genotipe sahip tohum elde edilebilir demiş. Evet, şu iki tane melezi çaprazlarsak büyük D küçük D ile büyük D küçük D yani çaprazladığımız zaman ne olur? Yine büyük D büyük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D ve küçük D küçük D oluşur. Yani e, buradan heterozigot yine ne yapar? Oluşur. Çaprazlanan ata tohumlar saf döldür demiş. Evet, bak gördüğünüz gibi nedir? Her ikisi de nedir? Saf döldür. E, cevabımız D seçeneği. Aşağıda meyve şekillerine göre bezelyelerin çaprazlanmaları ve oluşan F iki dölleri e, gösterilmiştir. E, düzgün tohumlu meyve, bu boğum tohumlu meyve. E, düzgün meyve şekilli allel baskın, e, boğumlu meyve şekilli allel ise e, çekiniktir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şimdi. E, burada e, boğumlu tohumlu bezelye e, biz küçük d küçük d şeklinde yazabiliriz. Burada düzgün tohumlu bezelye oluştuysa eğer arkadaşlar e, burada mutlaka ne vardır? E, heterozigot bir özellik vardır. Burada oluşan meyve de nedir? Düzgün tohumlu e, heterozigot olacaktır. E, buradaki bezelyeler zaten boğumlu tohumlu olduğu için ikisi de e, bunlar nedir? Çekinik özelliktedir. Küçük d küçük d'dir bunların hepsi. Oluşan meyve de nedir? Küçük d küçük d şeklinde olacaktır. Evet. Bir numaralı meyvenin genotipi de büyük D küçük d. E, iki numaralı meyvenin genotipi ise büyük küçük d küçük d olabilir demiş. Doğrudur. Evet, burada zaten gösterdik. dört beş numaralı meyvelerin genotipi D D'dir demiş. Doğrudur. Hemen şurada baktığımız zaman ikisi de boğumlu olduğu için. altı numaralı meyvenin genotipi demiş küçük d küçük d. Bu da doğrudur. Ee, boğumlu meyve olduğu için. üç numaralı meyvenin genotipi demiş büyük D büyük D demiş. Biz üç numarayı ne olarak bulmuştuk? Büyük D küçük d olarak bulmuştuk. beş numaralı meyvenin genotipi de küçük d küçük d demiş. Bu doğru ama bu doğru değil. O yüzden cevabımız D seçeneği olur.
Baskın fenotipli bireylerin homozigot mu heterozigot mu olduğunu e, kontrol etmek için kontrol çaprazlaması yapılır. Bu durumda genotipi bilinmeyen e, bir canlı karakter bakımından homozigot çekinik e, bir bireyle çaprazlanır. Çaprazlama sonucu oluşacak bireyler fenotip bakımından farklılık gösteriyorsa birey heterozigottur. Baskın genine e, ne yapıyor? Sahiptir. Tamamı fenotip bakımından aynı ise birey nedir? Homozigot baskın genine sahiptir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde genotipi bilinmeyen canlı e, karakter yönünden heterozigottur diye soruyor. Evet, A'ya baktığımız zaman e, burada sarı tohumlu bezelye baskındır. Bunun e, homozigot mu ya da heterozigot mu anlama, olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? Yeşil tohumlu bezelye ile ne yapılmış? Çaprazlanmış ve e, gördüğünüz gibi burada ne olmuş? E, farklı yani yeşil tohumlu bezelyeler ortaya çıkmış. O zaman buradaki bireyimiz sarı tohumlu bezelyemiz ne oluyor? E, heterozigot oluyor. Yani büyük S, küçük S olur. Yani cevabımız A seçeneği. Diğerlerini de kontrol edelim hemen. Uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelye çaprazlanmış. Hepsi uzun boylu bezelye olduğu için buna nedir? Homozigottur. Yani bu büyük U büyük U'dur. C'ye bakalım. Mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelye çaprazlanmış. Burada hepsi ne olmuş? Gördüğünüz gibi mor çiçekli olmuş. O yüzden buradaki mor çiçekli bezelye büyük M büyük M. Yani hepsi homozigot. Burada yine düz tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelye çaprazlanmış. Hepsi gördüğünüz gibi düz tohumlu olmuş. O yüzden buradaki düz tohumlu bezelye nedir? Yine homozigot yapıya sahiptir. Cevabımız A seçeneği. Ayşe bezelyede tohum renginin e, kalıtımla ilgili yaptığı çaprazlama sonucunda aşağıdaki grafikleri oluşturuyor. Buna göre Ayşe'nin araştırma sonuçlarından aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çıkarılamaz? Evet, Ayşe'nin e, burada birinci çaprazlamada yaptığı e, şeylere bakalım. Sarı tohumla yeşil tohumlu çaprazlanmış. Hepsi sarı tohumlu olmuş. O zaman buradaki sarı tohumlar nedir? E, büyük S, büyük S, yeşil tohumlar ise ne olacaktır? Küçük S, küçük S, yani çekinik olacaktır. İkinci e, çaprazlamaya baktığımız zaman sarı tohum yeşil tohum çaprazlandığı zaman yarısı sarı yarısı yeşil tohumlamış. Burada o zaman ne olacaktır? Sarı tohumumuz melez olacaktır. Yeşil tohumumuz zaten nedir? Küçük S, küçük S. Evet, buraya gelelim. Üçüncüsüne baktığımız zaman. Üçüncü çaprazlamada yeşil tohum, yeşil tohum. Burada ne olacaktır? İkisi de zaten küçük s, küçük s olacaktır. Dördüncü çaprazlamada sarı tohum, sarı tohum çaprazlaması hepsi sarı tohum. O zaman bunlar ne olacaktır? Büyük S, büyük S, büyük S, büyük S şeklinde olacaktır. Hangisi kesinlikle çıkarılamaz demişti bize. Birinci çaprazlamada kullanılan sarı tohumlu bezelyenin genotipi homozigottur demiş. Evet, şuradan bahsediyor. Homozigottur diyebiliriz. E, ikinci çaprazlamada kullanılan sarı tohumlu bezelyenin genotipi homozigottur demiş. Şuradan bahsediyor bize. Burada nedir? Heterozigottur. O yüzden bunu çıkartamayız. E, üçüncü çaprazlamada oluşan tohumların tohum rengi bakımından genotipleri birbirinin aynısıdır demiş. Evet, şurada gördüğünüz zaman ikisi nedir? Çekinik.
Dördüncü çaprazlamada kullanılan bezelyelerin tohum rengi bakımından genotipi nedir? Homozigottur demiş. Evet, baktığımız zaman ikisi de nedir? Homozigottur. Cevabımız B seçeneği oluyor. Aşağıda X, Y, Z bezelyelerine ait çiçeklerin mor veya beyaz olmasına göre fenotipleri ve bu bezelyelerden X ve Z'nin çaprazlaması sonucu oluşacak bireylerin fenotip oranları grafikte verilmiştir diyor. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Önce buradaki bezelyelerin e, genotiplerini bulalım. E, burada e, ne oluşmuş? Burada çocuklar e, X ve Z'nin X ve Z'nin sonucunda mor ve beze ne yapmış? Beyaz oluşmuş. Beyaz oluştuğuna göre X ve Z ikisi de mor çiçek olduğuna göre burada o zaman ikisi de nedir? Heterozigottur. Büyük M, küçük M. Bu da nedir? Büyük M, küçük M. Zaten beyaz çiçek yani Y'nin e, genotipi zaten belli. Küçük M, küçük M. Evet, bunların genotiplerini bulduk. Şimdi bakalım X, Y bezelyeleri çaprazlandığında X bezelyemiz neydi? Büyük M, küçük M. E, Y bezelyemiz neydi? Küçük M, küçük M. Çaprazında oluşacak e, bireyin beyaz çiçekli olma ihtimali yoktur demiş. Burada zaten e, beyaz çiçekli olabilir. O yüzden bu nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Vardır. Y, Z bezelyeleri. Y, Z neydi? E, Y küçük M, küçük M. Z neydi? Büyük M, küçük M. E, çaprazlandığında bu bezelyelerden oluşacak yavruların tamamının genotipinde çekinik karakter mutlaka bulunur diyor. Evet, burada küçük B, M mutlaka hepsinde bulunacaktır arkadaşlar. Hemen isterseniz çaprazlayalım şöyle. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M, küçük M, küçük M şeklinde ne yapılır? Çaprazlanır. X, Y bezelyelerin çaprazlandığında X bezelyemiz neydi? Büyük M, küçük M. Y bezelyemiz neydi? Küçük M, küçük M. Oluşacak yavruların çiçek renginin mor olma ihtimali yüzde ellidir demiş. Hemen buradan gösterelim. Büyük M, küçük M, küçük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Evet, şurada görüyorsunuz yüzde elli mor, yüzde elli de nedir? Ee, beyaz çiçek geni oluşmaktadır. Bu da nedir? Doğrudur. İki tanesi doğru, yani iki ve üç doğrudur. Bir yanlıştır. Cevabımız C seçeneği. Kalıtımla ilgili ilk çalışmalar Gregor Mendel tarafından bezelye kullanarak yapılmıştır. Bu çalışmalardan aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Burada gördüğünüz gibi homozigot baskınla heterozigot çekinik çarpıldığımız zaman heterozigot baskın elde edilmiş. Hemen altında bezelye bitkileri çaprazlarında elde edilen bezelyelerde çaprazlanan bireylerden almış oldukları özellikler belli oranda ortaya çıkar demiş. İki tane heterozigot baskın bezelye çaprazlanmış. Ne elde edilmiş? Burada homozigot çekinik, heterozigot baskın ve homozigot baskın bezelye elde edilmiş.
E, farklı bezelyelerin çaprazlama sonucu oluşan yavrulara karakterler tesadüfe bağlı olarak geçer demiş. Verilen bilgilerden yola çıkarak görseldeki gibi siyah saçlı anne ve babanın çocuklarının sarı saçlı olmasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ee, sarı saç geni e, burada çekinik olduğu için çekinik genle aktarılmıştır. Yani şuradaki ikinci e, olaya göre ne yapabilir? Bu ortaya çıkmış olabilir. Anne ve baba bu özellik bakımından heterozigot genotipe nedir? Sahiptir. Evet. Çünkü bakın şuradaki gibi yani anne ve baba gördüğünüz gibi e, heterozigot baskınken e, çocuk ne olur? Homozigot çekinik olabiliyor. Yani sarı saçlı olabilir. Bu anne ve babadan siyah saçlı çocuk olma ihtimali çok düşüktür demiş. Hayır, düşük değil yani. Bütün ihtimaller olabilir. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. E, çocukların saç rengi tesadüfe bağlı olarak gerçekleşir demiş. Hayır, tesadüfe bağlı olarak değil. Buradaki genlerin gelme oranlarına göre ne yapar? Gerçekleşir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliklerde akraba evliliği denir. Akrabalar arası e, genetik benzerlik fazladır. E, yukarıda akraba olan anne ve babanın e, çocuklarında genetik hastalığın görülme durumu gösterilmiş. Verilenlere e, göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hastalık baskın allellerle taşınsaydı anne, e, bu anne ve babanın doğacak tüm çocukları hasta olurdu demiş. Hemen şuradan bakalım. Hastalık geni e, burada hasta biri bunu verdiğine göre buna hastalık geni ne diyoruz? Küçük a, küçük a. Bunlar nedir? Taşıyıcıdır. Büyük A, küçük a, büyük A, küçük a. Burada nedir? Sağlamdır. Büyük A, büyük A. Anne ve baba taşıyıcı olduğu için bunları ne yazacağız? Büyük A, küçük a, büyük A, küçük a şeklinde yazacağız. Burada baktığımız zaman e, ne olur? E, eğer baskın genlere taşınsaydı ne olacaktı? Bunun üçü, bunun üçü hasta olacaktı. Bu ne olacaktı? Sağlam olacaktı. O yüzden nedir? Tümü hasta olmazdı çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakalım. Hastalık genini taşımayan anne e, ile hastalık genini taşıyan sağlıklı babanın doğacak çocukları hasta olma ihtimali yoktur diyor. Şöyle bakalım. Hastalık genini taşımayan anne bu olsun. Hastalık genini taşıyan baba da bu olsun. Çaprazlandığı zaman ne olur? Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, e, küçük A, büyük A, küçük A. Gördüğünüz gibi burada hasta olan birey yoktur. Anne ve babanın çocuklarının hasta olma olasılığı hasta olmama olasılığından küçük demiş. Hasta olma olasılığımız şöyle hesapladığımız zaman bir bölü dört. Hasta olmama olasılığımız şurada gördüğünüz gibi nedir? üç bölü dörttür. Doğrudur, daha küçüktür. Akraba evliliği yapan kişilerde genetik hastalığa neden olan e, allellerin bir araya gelme olasılığı artar demiş. Akrabalarda bu e, küçük yani çekinik genlerin, hastalık taşıyıcı genlerin e, birbirini bulma olasılığı ne yapıyor? Daha fazla oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği.
Kalıtsal özelliklerimiz e, biri annemizden, e, biri de e, babamızdan e, gelen aldığımız allel çiftiyle kontrol edilir diyor. Kalıtsal hastalıklardan bazıları e, çekinik allele taşınır. Çekinik allelin homozigot olması durumunda birey hasta, heterozigot olması durumunda ise birey taşıyıcı olur diyor. Aşağıdaki soy ağacında aynı kalıtsal hastalığı olan bireyler işaretlenmiştir. Ee, yukarıdaki verilenlere göre hangisi kesinlikle e, yanlıştır? Evet, hastalığı olan bireyler burada olduğuna göre hastalıklı bireyler nasıl olur? Biz e, küçük a küçük a şeklinde gösteriyorduk. Yani çekinik e, olması gerekiyor. Evet, şimdi buna göre düşünecek olursak burada e, her ikisinde de küçük a olacağı için e, mutlaka birisi buradan, e, birisi de buradan gelmiştir küçük a'nın. Bunlar hasta olmadığına göre ne olacaktır? Bunların e, genotipleri büyük A, küçük a şeklinde olacaktır. Evet, buradaki birey yine e, hasta olduğuna göre bunun e, nedir? Küçük a'nın biri anneden biri de babadan gelecektir. O zaman e, anne ile baba ne olacaktır? E, büyük A, e, küçük a şeklinde olacaktır. E, buradaki kişi ise e, büyük A, büyük A da olabilir. Hasta olmadığı için büyük A, küçük A da olabilir. Evet, buradaki bireylere bakacak olursak e, çocuklar hasta olmadığına göre buradaki birey e, büyük A, büyük A'dır. Çocuklarda nedir? E, büyük A, küçük A şeklinde gerçekleşir. Evet, bakalım şimdi seçeneklere. bir, iki, üç, dört bireyler diyor. Hastalık alleli bakımından heterozigottür demiş. bir, iki, üç, dörde bakıyoruz. bir heterozigot, iki heterozigot, üç heterozigot ve dört heterozigot doğrudur. E, altıncı birey diyor bu hastalık alleli bakımından homozigot baskındır diyor. altıncı birey homo-, homozigot baskın mıdır? Evet, baskındır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yedinci birey hasta biriyle evlendiğinde doğacak çocuklar hastalık alleli bakımından homozigot e, çekiniktir demiş. Yedinci birey e, de iki durum var e, gördüğünüz gibi. E, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. E, çocuk e, hastalık alleli bakımından homozigot çekinik olabilmesi için ne olması lazım? E, büyük A, küçük A ile küçük A, küçük A, yani hasta <laughs> biriyle evlenirse buradan ne yapabilir? E, küçük A, küçük A oluşabilir arkadaşlar. Dokuzuncu birey taşıyıcı bir bireyle evlenirse dokuzuncu birey nedir? E, büyük A, küçük A. Yine e, aynı kendisi gibi taşıyıcı biriyle evlendiğini düşünecek olursak burada oluşacak çocuklar büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Evet, demiş ki doğacak bir çocuğun hastalık aleli bakımından homozigot çekinik olma durumu diyor. üç bölü dörttür demiş. Homozigot çekinik olma durumu nedir? Gördüğünüz gibi şurada bir bölü dörttür arkadaşlar. üç bölü dört değildir. O yüzden e, bu yanlıştır. Cevap D seçeneği olur.
İnsan hücrelerinde toplam kırk altı kromozom bulunur. Bunlardan kırk dört vücut kromozomu, ikisi e, eşey kromozomlarıdır. Eşey kromozomları X, Y harfleriyle sembolize eder. kırk dört artı X X olduğunda canlı dişi, kırk dört artı X Y olduğunda ise erkek olur. Burada görüyoruz zaten. kırk dört artı X Y erkek, kırk dört artı X X dişidir. Bazı canlılarda ise eşey kromozomlar dağılımında farklılıklar görülür. Çekirgelerde erkeklerde toplam yirmi bir kromozom olurken dişi çekirgelerde ise toplam yirmi iki kromozom vardır. Bu farklılığın sebebi erkek çekirgelerde eşey kromozomunun yirmi artı X şeklinde tek olması, dişilerde ise yirmi artı X X şeklinde çift olmasıdır. Evet, buna göre cinsiyeti belirleyen eşey kromozomlarıyla ilgili diyor. Yorumlardan hangisi doğrudur? bir. İnsanda ve çekirgelerde yavruların cinsiyetinin belirlenmesinde babadan gelen kromozomlar belirleyici rol oynar demiştir. Evet. E, şimdi bakacağımız zaman babadan gelen kromozomlara buradaki e, kromozomun e, ve yine burada Y kromozomunun e, etkili olduğunu e, görüyoruz. O yüzden bu doğrudur. E, iki. Her iki canlı türünde de yavruların erkek ve dişi olma olasılığı eşittir demiş. Evet. Burada baktığımız zaman erkek çekirge ve dişi çekirge olma olasılığı her ikisinde nedir? bir bölü ikidir. O yüzden bu da nedir? E, doğrudur. Dişi çekirgelerde toplam gen bölgesi sayısı e, erkeklere göre fazladır demiş. Evet, doğrudur. Nasıl anlıyoruz? Çünkü erkeklerde toplam yirmi bir kromozom varken e, dişilerde yirmi iki kromozom var. Bir kromozom fazla olduğu için gen bölgesi de e, olan olarak fazla olacaktır. E, her üçü de doğru olduğu için cevabımız D seçeneği.